Çilek üretimine iki bin on yılında sekiz yüz metrekare bir yerde başladık. Kendimize kadar ektik. Olmaya başladıktan sonra e, yenecek, yani bizde aştı, yemeği de geçti. E, satış haline geldi. Bugün e, Ağustos, Ağustos ayıydı. E, buradan topladık, kasalara koyduk çilekleri, sahile götürdük. Sahilde beş on dakika içinde çilek yok oldu. Oradaki insanların şaşkınlığı bizi de şaşkına çevirdi. Ee, çok büyük talep gösterdiler. Biz baktık ki bu işte gayet güzel bir kazanç gözüküyor. Bir dahaki senelerde bu işi çoğaltmaya karar verdik. on dönüme kadar çıktım bu işte. Ee, gayet de güzeldi. Ee, kazancı buğday ayçiçeğine göre daha yüksek. Şu an bölgemizde elli dönümü geçik ekim başladı. Köyde yaygınlaştı. İnsanlar gayet güzel e, ürünlerini çıkarıyorlar, satıyorlar ve şu anda da gayet güzel bir isim yaptık çilekte. Lezzet bakımından, tat bakımından e, çok yerde öndeyiz. Tarladan gidiyor. Yani buraya günde yüz kişi, iki yüz kişi insan bahçeden ürün almaya geliyordu. Ee, tabii şimdi bunu bu sene göreceğiz artık. Korona ne gibi dertler açacak başımıza, onu bilmiyoruz tabii. Onu yaşayacağız, göreceğiz. Çilekteki en büyük faktör suyun olması. Su olmadığı zaman e, yetişme şansı sıfır. Daha çok kumsal toprakları e, seviyor. E, onun için bunu ekerken biraz daha e, kumsallı toprakta gübre, gübre olması, verimli toprak olması çok önemli. Artı bizim bölgemize has rüzgar sirkülasyonu var. E, kuzey rüzgarlarının hakim olmasından dolayı meyveye daha bir e, güzel bir tat katıyor. Bu aynı şekilde kirazda da aynı. Çilek, e, çilek aslında öyle kolay bir iş değil aslında. E, bir üç dönüm bir çilek bahçesi e, bir aileye e, bir tam geliyor. Yani bir aile ona bakmakla yükümlü olabilir bir sezon boyunca. Bakarsan alıyorsun, bakmazsan hiçbir şey alamıyorsun. Ee, işte ota kaptırmayacaksın. Yani devamlı içinden çıkmayacaksın. Çilek bir çocuk gibi. Hep bakman gerekiyor. üç dört günde bir devamlı su vermemiz gerekiyor. Aslında e, çileğin üretimi e, bir yanda da kiraza da dayalıydı. Biz e, kiraz fidanlarını ekmeye başladığımız yıllarda meyveciliğe olan e, özlem e, çileğe de getirdi. Çileğin kısa zamanda ürün vermesi onun bir anda popüler olmasını sağladı. Kiraz dört yıl beş yılda bir ürüne yatıyor. dört yıldan sonra ürüne yattığından dolayı e, kiraz küçük olduğundan dolayı, daha e, üründe olmadığından dolayı çileğe ağırlık verdik. Şu anda kirazda da e, Türkiye'de en iyi yetişen bölgelerden bir tanesiyiz. Geçen yıl e, iki yüz iki yüz elli ton civarında ihracata mal verdik. Bu sene rokeltenin daha yüksek olmasını bekliyoruz. Bu sene dört yüz ton civarında e, İhracata ürün vermeyi planlıyoruz inşallah. İnşallah başaracağız yani. on on iki senelik bir mazisi var kirazın. üç dört yıldan beri gayet kaliteli ürün alıyoruz. Artı e, bu ürünler direkt Avrupa'ya gidiyor. Kısa zamanda Türkiye'nin e, en kaliteli kiraz üretimini yaptık. Bu bizim de bir e, başarımız sayılıyor. Çünkü e, tonajın az olmasından dolayı böyle yerlerde, küçük yerlerde firmaların gelmesi zor oluyor. Ama bizim malımızın kaliteli olduğundan, diğer bölgelerde bu kadar kaliteli malı bulamadıklarından dolayı firmalar bir şekilde buraya gelip bu malı almak için e, çaba gösteriyorlar. Bu sene gayet güzel, gayet tutum da iyi. İnşallah bu sene rekor kırmayı düşünüyoruz. Bugüne kadar kendi imkanlarımızla üretimimizi, ekimimizi, dikimimizi kendi e, bireysel olarak, üretici olarak yerine getirdik, yetiştirdik. Ve şu anda bu üründe bir marka olduk. Bu yıl kirazımızın tescili olacak. Ama e, bir yerden sonra şahıs olarak veya üretici olarak e, bazı yerlere yetemiyorsunuz. Bu iş burada oluyor. Yani bu kiraz bu bölgede oluyor. Ve getirisi gayet de yüksek. Yani bunu bu bölgeye yaymak burada yani üç yüz, dört yüz, beş yüz dönüm değil de bin dönüm, iki dönüm, iki bin dönüm kiraz olduğu zaman burada her şey daha da değişecek. Firmalar alım yerlerini, alım merkezlerini buralara yapacaklar. Ama e, buraya getirmek de artık yani e, üreticilerin elinde değil. E, bir şekilde kurumlar artık buraya bir el atması gerekiyor. Gerekli yardımları yapıp, gerekli e, önlemleri alıp bize yardımcı olsunlar. Biz bu işi daha da ileriye taşıyacağız inşallah.